Arkadaşlar bakın Bilal ne demiş? Yine bir şeyler demiş ama bir önce kendisini dinleyelim.
Benim kültürüm değil. Bu sonuçta işte batıdan aldığımız kravat, batıdan aldığımız ceket yakası bilmem ne.
Ama kabul gören
Söz konusu Batı mı? Ya oğlun Amerikan vatandaşı. Önce ona bir baksak mı acaba?
Bu kabul gören bu. E şimdi ben buraya cepkenle çıksam, buraya da işte saat assam, şalvar giysem falan. İsterim de yani çok da rahat.
Sizce gerçekten böyle giymek istiyor mu? Ben size soruyorum arkadaşlar. Bilal Erdoğan şalvarla gezmek istiyor mu? Ya istiyormuş da hani normal değilmiş. Ne alakası var ya, giy istediğini, kim sana karışacak? Hangi devlet kurumuna bağlısın da birileri sana karışacak?
Yani daha rahat baktığınız zaman şalvar giymek. Ama şalvar giydiğin zaman yobazsın, gericisin. Evet. Bunu giydiğin zaman medenisin, modernsin. Bu ikilemden çıkamıyoruz yani. Bu da
Yok yok, çıkıyoruz. Bak bunun en büyük örneği de Acun. Adam tişörtle takılıyor, altında şort, terlik giyiyor, son model araba kullanıyor. Yani siz bu ikilemden çıkın. Böyle bir ikilem yok, rahat olun. Amacınız şalvar giymekse giyebilirsiniz. Zorlan kimse sana o kravatı taktırmıyor yani.
üzerimizde 200 yıldır böyle.
Ontolojik bir eziklik mi var acaba biraz?
İşte onu yani millet olarak neremize bağlamamız gerektiğini ben
Yani ben anlamıyorum. Adam şalvar giydirsen de giymez ama diyor ki ben şalvar giymeyi seviyorum. Madem ki sen şalvar giymeyi seviyorsun. Madem ki Anadolu çocuğusun izlenimi yaratıyorsun. Niye çocuğun Amerika'da büyüdü, Amerikan vatandaşı oldu? Ha bize bunun açıklamasını yap bari. Madem ki sen Anadolucusun, neden hayatını Amerika'ya bağlayarak ilerletiyorsun?